Açıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Yine sorumuza baktık. Ne diyor? Basit, senin yapabileceğin tarzda. Yani tarzda derken zaten öğrendik, hepsini yaparız da. Yukarıda verilen tam sayılardan en büyük olanı ve en küçük olanı mutlak değeri falan diyor. En büyük olanı mutlak değeri ne? En büyük olanı ile mutlak değeri en büyük olan. He. En büyük olan ne?
Yedi.
yedi artı yedi. Mutlak değeri en büyük olan mesela bunlar mı olur, bu mu olur?
Eksi on.
Heh, çünkü neden? Eksi onu artı ona çevirdiği için ne oldu?
Artı on.
Arasındaki fark kaç olur dedi. Eksi artı on yedi. Çünkü neden? Artı yedi eksi eksi on değil mi? Buradan artı on yedi cevabını bulmuş oldum. Yine on birden ne çıkartırsam sıfır olur?
E, on birden on bir.
Heh. Ne toplarım deseydi, yani şurası artı olsaydı o zaman cevabım bu olurdu. Çünkü artı on bir artı eksi on bir olacağı için oradan sıfır gelecek, tamam mı? Yine bak dediğimiz gibi şöyle büyütelim. Büyüttük şöyle ekranımızı. Heh. Bak burada ne yapıyorduk? İşaretimizi, tamam yeter, çok büyümene gerek yok. Eksi oldu mu?
Evet.
Eksi yedi artı oldu mu?
Evet.
Artı üç sonra eksi bir mi? Eksileri kendi arasında topladım. Eksi sekiz artı üçten cevap ne geldi? Eksi beş gelmiş oldu. Tamam. Tabi bunu birden büyütünce şey yapıyor, kasıyor masıyor, bir şey oluyor makine. Tamam. Orada bir sıkıntımız yok. Evet, şuna bakalım yine. Bu. Eksi artı. Şurası artı oldu mu? Bu da artı. Eksi iki artı dokuz artı x eşittir. Ne geldi?
On.
on muymuş? Şimdi şurası ne gelir? yedi gelmez mi?
Evet.
E yedi ile neyi toplarsam on olur?
Üç.
Bitti. Artı beşin toplamaya göre tersi neydi?
E, eksi beş.
Güzel. Eksi dokuzun toplamaya göre tersi neydi?
Artı dokuz.
dokuz. Bak şurada işaretlere dikkat et. A hangisi? Eksi beş. Eksi beş. Sonra işlem eksisi var. Sonra artı dokuz.
Dokuz.
Artı ile eksi.
Eksi.
Bak ikisi de eksi oldu mu?
Evet.
Cevap ne olur?
On.
Bitti. Hangisi yanlış yapılmıştır? Eksi ile artı oldu mu? Artı iki. on iki evet. Sıfırla etkisiz eleman değil mi? Sıfır toplamaya göre. Şurası eksi olur mu?
Evet.
on beş ile on beş çıktı. sıfır oldu mu?
Evet.
Ama bak burası ne oldu? Artı değil mi? Eksi yedi artı yediden cevap ne gelmesi gerekiyordu? Ama artı on dört yazmış. Aşağıdakilerin hangisi eksi dört sayısına diğerlerinden daha uzaktır? Şimdi sayı doğrusunda şurası eksi dört olsun. Şurası sıfır olsun. Mesela artı dört kaç birim uzaklıkta? sekiz. Değil mi? Eksi dokuz beş birim uzakta değil mi?
Evet.
Şurası beş birim. Bu zaten değil. Artı dokuz ha daha uzakta. Değil mi? Bitti. Çünkü neden? Eksi dört ile dokuz arasındaki uzaklık kaç birimdir?
On üç.
on üç birimdir. Neden? Şurası sıfır olsun. dört tane negatif sayı vardır. dokuz tane de negatif pozitif sayı vardır. Toplam on üç birim uzaklık olur.
Yine eksi eksi olduğu zaman ne oldu? Artı eksi. Eksi on beş artı altı eksi yirmi. Ne geldi? Eksi otuz beş artı altıdan eksi yirmi dokuz cevabını bulmuş oldum. Tamam.
Tamam.
Yine aşağıdakilerin hangisi doğru yanlış diye bakalım. Şimdi burada şunu bilmem gerekiyor. Bak aynı işaretli iki tam sayının çarpımı ne gelir? Pozitif. Farklı işareti geldiği zaman negatif.
Ne?
Yani artı ile artının, eksi ile eksinin çarpımı artı gelmiyor muydu? Toplamada kullanıyorduk. Artı eksi eksi artı olduğu zaman ne yazıyorduk? Eksi. O zaman bu tür sorularda eğer çarpmaya geçtik mesela. Çarpmada ilk önce neyi bulmam lazım? İşareti, tamam mı? Mesela bu soruyu çözelim. Eksi ile eksi artı. Artı ile eksi. Ha bak burada ne var? Eksili bir sayı var. Şimdi bu sayıyı şöyle bir yazalım. Şurayı bir sıfırlayayım. Buraya büyütüp de yazalım. Hı, şöyle. Hı. Şimdi ilk önce ne yapacağım? Şu sayıyla şu sayıyı çarpmayacak mıyım? İlk önce çarpma var değil mi?
Evet.
Bununla bunu. Eksi ile eksiyi çarparsam ne gelir?
Artı.
dört kere altı.
dört kere altı yirmi dört.
Güzel. Eksi iki ile eksi ile artıyı çarparsam ne gelir?
Eksi.
Eksi altı. Bu da burada ne var? Eksi. Soru şöyle oldu mu?
Evet.
Böyle olduğu zaman eksi eksi.
Artı.
Bak yirmi dört artı altıdan cevap ne geldi? otuz. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Hı.
Bak şimdi sorumuza bakalım. İlk önce ha hepsi çarpma mı bunların?
Evet.
Bir kere eksi ile artı eksi. Eksi ile artı eksi ile eksi he, artı.
Eksi. Eksi. Artı.
İşaretimi buldum. üç kere on
üç kere on otuz.
otuz çarpı burası da ne geldi? yüz otuz iki. Bunları çarpıyorum. Zaten ne istiyor? Sonucu negatif bir tam sayı eşittir. Doğru mu? Evet. Mi? Hayır değil mi? Cevabım neydi? Pozitif bir sayı değil miydi? Sonucunu istememiş yani. on beş tane negatif tam sayı çarpımının sonucu ne gelir?
Evet, negatif.
Çünkü eksi, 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 artı, artı, artı olur. Sonuncusu da eksi olacağı için artı ile eksinin çarpımı ne geliyordu? Eksi geliyordu. sekiz tane negatif sayı. Bakalım. Çift tane olduğu için artı çıkacak. Bura ne geldi? Bunların çarpımı ne geldi? Böyle olmadı mı? Bak hepsi artı oldu. O zaman sekiz tane sayı yani çift adet. Tamam mı? Çift adet. Bak bu tek adet değil mi? Tek adet olduğu zaman negatif, çift adet olduğu zaman pozitif çıkar. Aşağıdaki ifadeleri eşleştir mi diyor. Ne diyor? Bir şey diyor. Negatif pozitif tarzında. Eksi ile artı, eksi, eksi ile eksi.
Artı.
O zaman bu pozitif. Eksi ile eksi,
Eksi ile eksi artı.
artı ile eksi. Çünkü burası artıydı.
Artı ile eksi eksi.
Eksi. Artı ile artı,
E, artı ile artı artı.
artı ile eksi.
Eksi.
O zaman bu da buraya gitmesi gerekiyormuş. Tamam mı? Bunları adımız gibi bileceğiz kanka.
Hı, şimdi geldik sorulara. Artı ile artı.
E, artı ile artı eksi. Ay artı.
Tokat tokat. Artı dört kere yedi.
yirmi sekiz.
Bitti. İşaret hatası hızlı yapmana gerek yok. Doğru yap sadece. Artı ile eksi.
Artı ile eksi eksi.
Eksi yirmi dört değil mi? Eksi ile artı.
Eksi ile artı eksi.
Ne olur o zaman cevap? üç kere beş.
üç kere beş on beş.
Eksi on beş. Eksi eksi.
Eksi eksi artı.
Artı altı kere beş.
altı kere beş ay çok otuz.
otuz.
Yanında test.
Rahat ol. Eksi eksi.
Eksi eksi artı.
Artı sekiz kere sekiz.
sekiz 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 altmış dört.
Bitti. Artı. Sıfırla çarptığım zaman sonuç daima ne çıkar? Sıfır.
Sıfır.
Çünkü sıfır çarpmaya göre nedir? Yutan eleman. Tamam mı?
Tamam.
Sıfırla neyi çarparsam sonucum sıfır çıkar. Eksi ile eksi
Eksi ile eksi artı.
bir kere bir, bir. Evet, bunun cevabı ne gelir? Sen söyle.
E, eksi ile eksi artı sekiz. Ek, yani artı sekiz
Güzel. Bunun cevabını söyle. Bak bunun işaretini yazmamış ama bu ne demek?
artı. Artı.
Heh, cevabım ne gelir?
E, eksi yirmi dört.
Güzel. Bu cevabı. Sıfır neydi çarpmaya göre?
Lütfen.
Yutan olduğu zaman ne oluyordu? Sıfır. Evet, sen de. Eksi ile eksi A'yı bul bana. Ne olur?
Artı. E artı üç olur.
Güzel. B ne olur?
B, e, B de artı.
Güzel. üç kere üçten cevabım ne gelir?
dokuz.
Hangi işlemin sonucu negatif bir tam sayıya eşittir? Eksi ile eksinin çarpımı ne geliyordu?
Artı.
Artı. Artı ile artının.
Artı ile artı artı.
Eksi ile eksinin.
Artı.
Artı ile eksinin.
Eksi.
Bak ne geldi cevabım? Eksi gelen buymuş. En az kaç tane negatif tam sayının çarpımı pozitif bir tam sayı eşittir? Şimdi bir tane negatif sayı bu. İki tane negatif sayının çarpımı ne gelir? En az. Şartımı sağlar mı? Çünkü negatif sayıların sayısı ne olması lazım? Çift adet olacak ki çarpımı ne gelsin? Pozitif gelsin. Tamam.
Tamam.
Yukarıda sayıların toplamları sıfır olan iki sayının çarpımı nedir? Mesela toplamları sıfır olan ne var? Artı dokuz ile eksi dokuz değil mi?
Evet.
Çarpımları ne gelir bunun? Eksi dokuz ile artı dokuzu çarparsam.
E, seksen beş.
Ama artı mı eksi mi?
E, eksi.
Evet. Çünkü biri eksi oldu, biri artı oldu. Ne yapmış? Eksi bir sayısını çarpmış. Eksi bir ile eksi biri çarpmış. Bir örüntü yapmış. Böyle böyle. onuncu adımdaki işlemin sonucu kaçtır?
Bir.
E, bir. Değil mi? Çift sayı olduğu için artı bir gelir. Eksi ile eksi artı. Artı. Bak tek sayı tek adet olduğu için cevabı ne geldi? Çift adımlarda ne gelir? Artı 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 bir gelir. Bir kere bir hep birdir yani. En küçük pozitif tam sayı ne?
E, bir.
Artı bir. En büyük negatif tam sayı ne?
Eksi.
Çarpımları ne gelir? Çünkü artı ile eksi eksi biri verir. Tamam.
Tamam.
Aytekin tahtadaki işlemde artı işareti yerine eksi işareti yazarsa, yani şöyle olursa bunun cevabı ne olur? Eksi on sekizden artı on sekize dönmez mi?
Evet.
Eksi on sekizden artı on sekize döndüğü zaman sayı kaç artar?
Otuz.
Değil mi? Çünkü artıdan eksiden artıya geçmiş. Değil mi? Sonuç on altı artmış oldu. Yine üçlü olduğu zaman bir şey değişir mi? İlk önce işareti buluyorum. Eksi ile eksi çarptım.
Artı.
Artı. Artı ile eksi çarptım.
Artı ile eksi çarptım. Eksi.
Demek ki buranın cevabı eksili bir sayı. Değil mi?
Evet.
bir kere iki altı, şey bir kere iki iki, iki kere üç altı.
İki.
Ya da dersin ki eksi bir ile eksi ikiyi çarptım, ne geldi?
İki.
Sonra ne ile çarpacağım?
Üçler.
O zaman yine cevabım ne gelir? Eksi altı, tamam mı? Bu da sana kalmış yani. yüz biri öyle bir sayıyla çarp ki sonuç negatif ne de pozitif çıksın. Ne olur o zaman?
Sıfır.
sıfır. Çünkü ne negatif? Bu nasıl bir sayı? Nötr bir sayı. Nötr. Aşağıdaki hangi işlemin sonucu pozitif tam sayıya eşittir? Pozitif tam sayı. Bir kere sıfırla çarptığı için cevap ne gelir? sıfır. Artı ile eksi çarptığım zaman ne gelir?
Eksi.
Eksi ile eksi çarptığım zaman ne geliyordu? Bir kere o zaman Adana.
Eksi artı.
Zaten burası da eksi geldi çünkü artı eksiden. Yine eksi artı eksi dört kere on ne gelir? kırk. Ama eksi kırk. Değil mi?
Evet.
Yukarıda küçükten büyüğe doğru dizdik. Dizelim. En küçük ne? Eksi on iki mi? Sonra eksi on mu?
Evet.
Sonra eksi dokuz. Eksi onu kullandım. Eksi dokuz, eksi on iki. Eksili bir sayı var mı? Var. Sonra eksi bir. Değil mi? Sonra sıfır var. Sonra bir, iki, altı var.
Artı.
bir, iki, altı. Dizdim mi? Dizdim. Büyüğe doğru dizdik. En ortadaki sayı. bir, iki, üç, dört. En ortadaki sayı bu değil mi? Bu mu oluyor? bir, iki, üç, iki, dört, altı, sekiz.
Evet. Hayır. Üç. Bunların ikisi.
Bir tane daha sayı var. Bir şey eksik yazdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hangi sayı eksik? Ha, on iki var bir de bak. Artı on iki.
On iki.
Tamam, şimdi oldu. Ortanca sayı hangisi oluyor? bir, iki, üç, dört. Şu.
Ha, evet.
sıfır oluyor. dört sayı burada var. dört sayı burada var. Eksi bir ile çarpılırsa sonuç ne olur? Çünkü sıfır nasıl bir sayı? Yutan bir elemandı. Yuttu, geçti, gitti. Tamam.
Tamam.
Yine mesela burada ikili sormuş. İlk önce ne yapacağım? İşlem önceliği diye bir şeyimiz var. İşlem önceliğinde ne vardı?
Çarp.
bir. Parantez değil mi? Sonra bölme. İlk önce bölme yaparım. Sonra çarpma.
Çarpma.
Sonra çıkarma, toplama diye devam eder. Eksi bir ile bunu çarptım, ne geldi burası? Artı üç.
Artı.
iki kere bu da eksi sekiz geldi mi?
Evet.
Ama bir de başında ne var?
Eksi.
Eksi eksi. Bura ne oldu?
Artı.
Bak cevabım ne geldi? Burada bunlara dikkat edeceğiz, tamam mı? Mesela artı ile eksinin cevabı eksi mi çıkar? Evet, doğru. Eksi ile eksi artı çıkar, yanlış. Evet, doğru değil mi?
Evet.
Doğru. Yanlış. Yanlış. Tamam.
Tamam.
Bak. İlk önce neyi yapacağım? Çarpmayı. dört ile eksi ikiyi çarparsam ne gelir?
Sekiz.
Ama eksi sekiz. on iki artı eksi sekiz oldu mu soru?
Evet.
Eksi ile artı eksi olmuyor muydu?
Eksi.
on ikiden sekiz çıktı.
Dört.
dört cevabını bulmuş oldum.
Artı ile eksiyi çarptım, ne geldi? Eksi altıdan büyükmüş değil mi? Eksi altıdan büyük olan sayı ne olabilir? Eksi beş olabilir.
Evet.
sıfır olabilir. iki olabilir. Ama eksi yedi olamaz. Çünkü neden? Eksi yedi eksi altıdan küçüktür.
Daha küçük.
Tahtada altı tane sayı vardır. Bu sayıların en küçüğü ile en büyüğünün çarpımı. Burada en küçük hangi sayı?
On beş. Eksi on beş.
En büyük hangi sayı?
Artı on.
He, o zaman eksi on beş ile dokuzun çarpımı bir kere eksili bir sayı çıkacak değil mi?
Evet.
Şu gitti. Olamaz. Çarptığım zaman da bunların çarpımı yüz otuz beş gelmez mi?
Evet.
Bitti. Farklı iki tanesinin çarpımı olamaz diyor. Bir kere sıfır olduğu için sıfır olabilir. Değil mi?
Evet.
Hı? Eksi iki ile eksi yediyi çarparsam ne gelir? Eksi iki çarpı eksi iki.
Eksi e, on, on dört.
Güzel. Başka on ile eksi yedi ile onu çarparsam ne gelir?
Yetmiş.
Ama eksi yetmiş değil mi? Gelemeyen hangisiymiş? Bitti. Bu tür sorularda şöyle götürme yap bak. Eşitlik var ya. Bak bu da gitti. Eksi altı mı? Buranın eksi altı olabilmesi için K'nın ne olması lazım?
Üç.
Çünkü çarpma var değil mi burada? Anladın mı? Eksi üç mü? Nasıl eksi altı? Bir dakika dur. Bunu bununla çarpmış. Bunu bununla, eksi altı olur. Burada dağıtma var, özür dilerim. Dur. Ben dengeleme var zannettim. Orada şey varmış. Şunu bir sayfayı yenileyelim. Şimdi dağıtma özelliği vardı toplamada. Bununla bunu, bununla bunu dağıtırım. Eksi iki çarpı eksi dört. Arada ne var? Artı. Yine eksi iki neyle çarpmış? Eksi altı ile. Doğru mu?
Evet.
Bak eksi iki ile eksi dört var mı? Parantez almış. O zaman bura ne gelecek?
Eksi.
Eksi altı. A çarpı alabileceği değerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisidir? A nasıl bir sayı? Eksi. B nasıl bir sayı?
Evet.
Artı. Daima çarpımları daima negatif bir sayı mıdır?
Evet.
Evet. Daima pozitif bir sayı mıdır? Hayır. Sıfıra eşit olabilir mi? Hayır. Çünkü sıfır yok ki. Değil mi? Sıfırdan büyük. bir olabilir, iki olabilir ama sıfır olmuyor A ve B, A, B. Bazen negatif, bazen pozitif olamaz. Daima eksi ve artılı bir sayının çarpımı ne gelir? Negatif gelir. Tamam mı? En büyük negatif tam sayı neydi?
Eksi.
Eksi yirmi ve eksi dokuz arasındaki en büyük tam sayı ne olur? Bu olmaz mı?
Eksi.
Çarpımları ne gelir? Eksi bir ile eksi onun.
E, artı.
İlk önce işaretini bul. Eksi artı. Bunlar değil. Ne olur cevabı?
E, on olmaz.
on. Korkma. Rahat ol. Şimdi bakalım. Çocuklar bana üç tam sayı söyleyin ki bunları birbiriyle çarptığımızda sonuç negatif sayı çıksın. Artı eksi olur mu? Oldu. Eksi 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 olur mu? Olur. Sıfırla çarptığım zaman sonuç ne gelir?
Sıfır.
Olmaz.
Bu artı artı eksi olur mu? Olur. Hangisi söyleyememiş?
C.
Çünkü bunun negatif çıkmaz. Ne çıkar? sıfır, sıfır, sıfır. Yukarıda gösterilen duvar saatinde sayıların hepsinin önüne eksi işareti konuluyor. Bu durumda resmi gözüken akrep ile yelkovanın bulunduğu sayıların çarpımı. Şimdi akrep ile yelkovanın bulunduğu sayı ne? Biri eksi dokuz, biri eksi on iki mi? Eksi ile eksi çarptığım zaman artı dokuz kere on iki yüz sekiz cevabını bulmuş oldum. Tamam mı? Anlaştık. Şimdi burada tamamız. Şunu bir daha bir durduralım.